Günaydın kainat, günaydın doğa, günaydın insanlık, günaydın kuşlar, kediler, çiçekler, böcekler. Herkese günaydın, herkese günaydın. Bodrum'un son günleri artık. Bugün ayın 21'i. Şurada kaldı 10 gün. Ayın 1'inde İstanbul'dayız. Yaz da bitiyor. Artık yeni yayın dönemi, <laughs> yeni ticaret dönemi artık der neyse çıkar inşallah umuyoruz. Çünkü işler aynı. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı açıklıyor efendim. Türkiye'de konkordato ilan eden firmaların ekonomiye çok büyük etkisi yok diye. Bu bir vatanseverlik örneği mi? Yoksa vatan sevmemezlik örneği mi? Anlam veremedim. Bakıyorsunuz Türkiye'nin en çok vergi veren kuruluşları bankalar. Yani bankaların kar ettiği, sanayinin battığı bir yerde ülke para mı kazanır? Nah kazanır. Nah kalkınır. Bankacılar kalkınır. Sanayi kalkınmaz, esnaf kalkınmaz. Bakıyorsun Sayın Cumhurbaşkanı'nın damadı ve onun kardeşi, abisi, artık her kimse vergi rekortmeni oluyor. Güzel bir şey tabii ki vergisini versinler. Buna ben karşı değilim. Ama şirketlerinin bir vergi şeyini göremedim. Listede hiçbir yerde yerleri yok. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Göremedim. Yoklar hiçbir yerde. Herkes kendi menfaati doğrultusunda malı götürmeye bakıyor. Ama diğer tarafta maalesef. Peki bu kalkınma nasıl olur? Bir kere bu kalkınma bu akıllı olmaz. Bu akıllı asla olmaz. Bir tane sanayicinin zarar görmesi demek bile ülkenin için olumsuz bir durumdur. Bakıyoruz listelere, her gün onlarca firma konkordato. 200 tane firma var şu anda her gün almak istersek sıraya girmiş. Herkes bunu kullanmaya çalışıyor. Ama diğer tarafta Merkez Bankası Başkan Yardımcısı hanımefendi oturduğu koltuktan sokağı bilmeden ahkam kesiyor. İki tane koyun versen güdemeyecek insanlar bugün parayı yönetiyorlar. Ülkenin en büyük sorunu bu. En baştaki de öyle, en alttaki de öyle. Fark etmiyor. Gerçi biz bu filmi hep seyrediyoruz. Neyse, biz hayatın tadını çıkartmaya devam edelim. Çünkü yaşam bir anlık. Bir dakika sonra ne olacağımız belli değil. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.